Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mükemmel bir video yapacağım. <coughs> Arkadaşlar bazılarınızın muhtemelen telefonun alttaki şu yardım çubuğu mu denir? Navigasyon çubuğu arkadaşlar böyle değildir. Şöyle bir çizgi vardır. Şöyle çekersin falan. Onu nasıl düzeltiriz? Yani tekrar bendeki gibi yaparız. Size onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce ayarlara giriyoruz. Ayarlardan gördüğünüz gibi şuradaki büyütece basıp buradan navigasyon yazıyoruz. Ve arkadaşlar e, buradan navigasyon çubuğuna tıklıyoruz. Bakın burada. Tıkladım. Şöyle navigasyon çubuğuna bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekimde mi lan? Galiba. Ha. Evet. Gördüğünüz gibi şurada tuş var ve kaydırma hareketleri. Size muhtemelen kaydırma hareketleri olacaktır. Onu değiştirin. Bakın burada tuş sırasını da değiştirebiliyorsunuz. Böyle her şey var. Evet. Yani arkadaşlar böyle bilgilendirici videolar gelmesi istiyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın.